Merhaba sevgili öğrencilerim. dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersi birinci dönem birinci örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda aldığın puanı yorumlar kısmında paylaşmayı lütfen unutma. İbrahim Hoca nokta otuz üç Instagram adresim. Buradan da yine bizi takip edebilirsiniz. İlk sorumuza hemen başlayalım. Diyor ki aşağıdaki ifadelerden doğrulara D harfi, yanlışlara Y harfini yazınız. on çarpı iki yirmi puan değerinde yaptığın her doğru için iki puan hesaplama yapabilirsin. Birinci ifadede dünyanın güneş etrafında dolanımı sonucu mevsimler oluşur. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Güneş dünyamızın etrafında dolanmaz. Dünya güneşin etrafında dolanır. Yanlış bilgi vermiş. Karbonhidratların öncelikli görevi vücudumuza enerji vermektir. Yağlarla birlikte görevi vücudumuza enerji vermektir. Kesinlikle doğru bir bilgi. Gün içinde en uzun gölge boyu öğle saatlerinde değil, güneşin doğuş ve batış saatlerinde olur. Çünkü güneş tepedeyken gelen ışınlar direkt oradaki gölge boyunu kısaltır. Eğer en uzun gölge boyu diyorsa maalesef yanlış bir bilgi vermiş olur. Katkılı maddeleri yiyecekler tercih edilmelidir. Hayır sevgili öğrencim. Daha çok organik ürünleri tercih etmemiz gerekiyor. Yanlış bir bilgidir. Dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu bu yirmi dört saatte oluşur ve gece gündüz olayı ortaya çıkar. Doğru bir bilgidir. Yağlar düzenleyici olarak görev yaparlar diyor. Çocuklar düzenleyici olarak vitaminler, su ve mineraller yapar. Yağların görevi enerji vermektir. Maalesef yanlış bir bilgi. Fosiller günümüzde yaşayan canlı kalıntılarından oluşur. Günümüzdekiler değil, geçmiş dönemdeki çok çok yıllar öncesinde, on bin yıl, yirmi bin yıl, milyonlarca yıl öncesinde yaşayan canlı kalıntılarından oluşur. Eğer günümüzde diyorsa yanlış bir bilgi vermiş olur. Dünyamız kendi etrafında batıdan doğuya doğru döner. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Her maden bir kayaçtır, doğrudur. Ama her kayaç bir maden değildir. Kesinlikle her iki madde de doğru. Burada D harfini yazdım. Yazılımızın B bölümünde boşluk doldurma soruları var. Aşağıdaki cümlelerde noktalı yerlere tabloda verilen sözcük ya da sözcük gruplarından doğru olanını yazınız diyor. Böyle sorularda yukarıdaki kelimeleri bir defa okumakta fayda var diye düşünüyorum. Dünyanın dönmesi, mineral, kendi etrafında, güneş etrafında, paleontoloji, yağ, su, mevsimler, bir gün ve protein kelimelerini uygun yerlere dolduralım. Fosillerle uğraşan bilim dalına paleontoloji denir. Sildim oradan, hemen yazıyorum. Paleontoloji sevgili öğrenciler. Peki iki numaradayım. Dünyanın kendi etrafındaki bir tam dönüşüne nokta nokta denir çocuklar. Dünya kendi etrafındaki bir tam dönüşünü yirmi dört saatte tamamlıyor. Biz de buna bir gün diyoruz. Hemen buraya bir günü yazdık ve buradan da sildik. Peki bir diğeri. Dünyanın güneş etrafında dolanması sonucu üç yüz altmış beş gün ne meydana geliyor? Mevsimler tabii ki. Sildim bunu. Buraya da hemen mevsimler yazabilirim sevgili öğrencim. dört numaradayım. Gün içinde nokta noktaya bağlı olarak gölge boyları değişir. Çocuklar, gün içerisinde dünyanın dönmesine bağlı olarak gölge boyları değişir. Buraya dünyanın e, dönmesi dememiz gerekiyor. E, hemen buradan da silelim. beş numaraya bakıyorum hemen. Dünyanın nokta nokta dolanma süresi bir yıldır. Güneş etrafında dolanma süresi. Buraya da güneş etrafında yazmamız gerekiyor. Peki altı numaradayım. Güneş etrafındayı da sildim. altı numara. Güneşin konumunun değişimi dünyanın nokta nokta dönmesinden kaynaklanır. Çocuklar, güneşin konumunun değişimi bir bakıyorsun doğudan doğuyor, batıdan batıyor. Öğle zamanı tam böyle tepede oluyor. Bu da dünyanın kendi etrafında dönmesiyle ilgili bir durumdur. Buraya da kendi etrafında dememiz gerekiyor. Kendi etrafında. Peki bir diğeri, vücudumuzun dörtte üçünü oluşturan su vücut sıcaklığının düzenlenmesinde rol oynar. Suyu da buradan hemen sildim. Bir diğerine bakıyorum. Yaraların iyileşmesinde görev alan nokta nokta et ürünlerinde bol miktarda bulunur. Çocuklar, burada da proteinlerden bahsediyor. Buraya da hemen protein kelimesini yazmamız gerekiyor. dokuz numaradayız. Zeytin, ceviz, ayçiçeği gibi besinler nokta nokta bakımından zengin içerikli besinlerdir. Zeytinyağının, ayçiçek yağı oradan aklına gelsin. Cevizde de yine bol miktarda yağ bulunur. Buraya da bizim yağ kelimesini getirmemiz gerekiyor. Burada da hemen yağı yazdık ve on numaradayız. Geriye de zaten bir tane kaldı. Kemiklerin ve dişlerin güçlenmesini sağlayan mineral vücutta düzenleyici olarak görev yapar. Buraya da bizim mineral yazmamız gerekiyor. Yaptığın her doğru içinde iki puan hesaplama yapabilirsin. Yazılımızın C bölümünde çoktan seçmeli test sorularımız var. Toplamda yirmi tane kırk puanı zaten geride bıraktık. Yaptığın her doğru için üç puan hesaplamada yapabilirsin. Buna göre verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Aşağıda fosillerle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bakalım hemen. Üst üste biriken kayaçların içerisinde oluşur. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Kısa sürede oluşmaz sevgili öğrencim. Çok uzun yıllar boyunca oluşur. Yani ikiye burada eksi koyalım. Zaten ikinin olduğu seçenekleri A'yı, C'yi ve D seçeneğini eleyince geriye bir tane de seçenek kalır. Artı milyonlarca yıl öncesine ait canlıların taşlaşmış olan kalıntılarıdır. bir ve üç tabii ki cevabım B seçeneği.
İkinci sorumuza hemen geçtik. Fosilleşmenin gerçekleşebilmesi için kalıntıların hava ile temasının hemen kesilmesi gerekmektedir. Buna göre aşağıdaki ortamların hangisinde fosilleşme gerçekleşmez? Çocuklar, buzul ortamlarda, bitki reçinesinde, kireç taşında gerçekleşir ama toprak yüzeyi havayla da direkt irtibat olduğundan dolayı burada fosilleşme gerçekleşmez. Doğru cevabım D seçeneğidir. üç numaralı sorumuz, fosillerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Çocuklar, fosiller bitki ve hayvan kalıntılarından oluşur. Doğrudur. B'ye es geçtim. Fosile dönüşmek için milyonlarca yıl beklemek gerekiyor. Onu da eledim. Fosilleşme rastlantıya bağlı olan bir süreçtir. D seçeneği de eledim. Sadece deniz tabanlarında oluşur dersek yanlış olur. Cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz, fosilleşme aşağıdakilerin hangisinde gerçekleşmez? Sevgili öğrenciler, buzullarda, bataklıklarda, kayaçlar arasında gerçekleşirken magma içerisinde fosilleşme olmaz. Cevabım D seçeneği. beş numaralı sorumuz, yukarıdaki bilgilerden hangisi veya hangileri doğrudur diyor bize. Bakalım hemen. Dünyamız kendi etrafında bir tam tur dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar. Bunun sonucunda gece gündüz oluşur. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Dünyamız doğudan batıya doğru döner. Çocuklar, tersi olması gerekiyordu. Doğudan batıya doğru değil de batıdan doğuya doğru döner. Eksi işaretini hemen ekleyelim. Dünyamız güneş etrafında elips şeklinde bir yönür, yönergede, yönerge değil de yörünge demesi gerekiyordu sevgili öğrencim. Hata var ama sonucu değiştirmiyor. Dünyamız güneş etrafında elips şeklinde bir yörüngede döner. Kesinlikle doğrudur. Bunlardan bir ve üç doğru. Cevabım B seçeneği. altı numaralı sorumuz, aşağıda cümlelerin hangisinde satın aldığımız ürünler için yanlış bir bilgi verilmiştir? Bakalım. Ürünlerin son kullanma tarihine bakmalıyız. Son kullanma tarihine geçmiş ürünleri tercih etmemen gerekiyor. A seçeneğini eledim. Ürünlerin taze olmasına dikkat etmen gerekiyor. Eledim. Yiyeceklerin ambalajlarını kontrol etmelisin. Eğer bir delinme ya da bir açıklık varsa hava alır ve içerisindeki ürünü bozar. Eledim. Doğru bir bilgidir. Reklamı yapılıyor diye o ürünü tercih etme sevgili öğrencim. O senin ihtiyacını karşılıyor mu, karşılamıyor mu? Sana uygun mu, değil mi? Bu gibi şeylere bakmak lazım. Cevabım B seçeneğidir. yedi numaralı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi maden değildir? Kömür, demir, bor, altın, gümüş, bakır bunlar madenken taşın bir değeri yok. Doğru cevap C seçeneği. sekiz numaralı sorumuz, aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Gece ve gündüz dünyanın kendi etrafında dönmesiyle yirmi dört saat içerisinde oluşur. Doğrudur. Dünya güneşin etrafını dolanacak. üç yüz altmış beş gün altı saatte dolanır. Burada bakın ne diyor? yirmi dört saat diyor. Hata var. Cevabım yanlış olan B seçeneğidir. Batıdan doğuya doğru döner. Kesinlikle doğru. Mevsimler dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla oluşur. Yine D seçeneğinde doğru olduğunu söyleyebiliriz.
dokuz numaralı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın güneş etrafındaki dolanımı sonucunda gerçekleşen olaylardan birisidir? Gece gündüzde dünya kendi ekseni etrafında dönecek. Gitti. Gölge boylarının oluşumu. Yani mesela bakıyorsun doğduğu yer var, battığı yer var. Onda gölge boyları uzun. Tepede öğle vakti gölge boyu biraz daha dik geldiği için daha kısa oluyor. Bu da yine dünyanın kendi etrafındaki dönme sonucudur. Rüzgarların oluşumu olmaz. Dünya güneş etrafındaki dolanımını üç yüz altmış beş gün altı saatte yapar ve bunun sonucunda mevsimler oluşur. Doğru cevabım D seçeneği. on numaralı sorumuz. Fosilleri inceleyen bilim adamlarına verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Paleontoloji, fosilleri inceleyen bilim. Bilim adamlarına ise paleontolog diyoruz. Doğru cevabım D seçeneği. on bir numaradayız. Yukarıda verilen besin içeriklerinin ortak özelliği hangi seçenekte verilmiştir? Mineraller, vitaminler ve sular vücutta düzenleyicidir. Düzenleyici olma özellikleri vardır. Doğru cevabım C seçeneği. on iki numaralı sorumuz. Dünyanın hareketleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bakalım. Dolanma hareketi sonucu. Neyin etrafında dolanıyorsun? Güneşin etrafında. Ne oluşur burada? Mevsimler. Bak gece gündüz diyor. Doğrudur diyorsa A seçeneği olmadı. Dolanma hareketi üç yüz altmış beş gün altı saat sürer. Bir hafta diyorsa hata var. Dönme hareketi dolanma hareketinden daha uzun sürer. Hayır efendim, bu da yanlıştır. Dönme hareketi yirmi dört saatte bir günde tamamlanırken dolanma hareketi bir yılda tamamlanır. Maalesef bunu da eledim. Dönme hareketini tamamlama süresi bir gündür. Yani yirmi dört saattir. Kesinlikle doğru. Cevabım D seçeneği. on üç numaralı sorumuz. Yukarıdaki besinlerden hangileri protein bakımından zengindir diyor. Çocuklar genelde hayvansal ürünler protein bakımından zengindir. Burada da baktığın zaman birincisi yumurta, diğeri de süt. iki ve üç doğru cevabım B seçeneği. on dört numaralı bir sorumuz. İzmir'de yaşayan birinin Kars'ta yaşayan bir insana göre güneşi daha geç görmesinin nedeni nedir çocuklar? Kars daha doğudadır, İzmir daha batıdadır. Şöyle yapalım. Bu bizim dünyamız olsun. Burada yine bir Türkiye'mizi dikdörtgen şeklinde gösterelim. Kars'ın yeri buradadır, İzmir'in yeri burasıdır. Yani sol tarafın batı, sağ tarafında doğu olduğunu unutma. Dünya burada batıdan doğuya doğru döndüğü için burada da bizim şöyle bir güneşimiz olsun. Güneşi daha önce ne görüyor? Kars görüyor. Neden? Çünkü daha doğudadır. Dünyanın kendi etrafında batıdan doğuya doğru dönmesi sonucudur bu. Cevabım A seçeneği.
on beş numaralı sorum, yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur diyor. Bakalım. Satın aldığımız ürünlerde T S E işaretinin olması gerekir. Kesinlikle doğru. Satın aldığımız ürünlerin son kullanma tarihine dikkat etmeliyiz. Kesinlikle doğru bir bilgi. Cips, ketçap, boyalı şeker gibi gıdalarda katkı maddeleri bulunur. Kesinlikle doğru. Teknolojinin gelişimiyle besin çeşitleri artış göstermiştir. Çocuklar, günümüzde bilim ve teknolojinin gelişmesiyle üretilen yiyecekleri de etkiliyor tabii ki. Yiyecekler uzun süre bozulmadan kalabilsinler diye içerisine katkı maddeleri ekleniyor. Katkı maddeleri eklenerek hazırlanmış yiyecekler de özel olarak paketleniyor. Böylece yiyecek çeşitliliği de artıyor. Yine doğru bir bilgi. Bunların dördü doğru. Cevabım D seçeneği. on altı numaralı sorumuz. Kayaçlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Yer kabuğu kayaçlardan oluşur. Doğru bilgi. Kayaçlar birçok mineralin bir araya gelmesiyle oluşur. Kesinlikle doğru bilgi. Oradaki kayaçların rengi de direkt mineraller tarafından oluşturuluyor. Kayalar kayaçların parçalanmasıyla oluşur. Kesinlikle doğru. Kayaçların bir ufağı kaya, ondan sonra taş vesaire diye gider. Büyükten küçüğe doğru. Bu bilgi de doğrudur. Ekonomik değeri olan kayaçlara taş değil maden denir. Yanlış bir bilgi. Doğru cevabım D seçeneği. on yedi numaralı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi fosillerin yararlarından birisi değildir? D seçeneğine bakıyorum. Yer kabuğunda oluşan değişimler hakkında bizlere bilgiler verir. Eledim. Yararlarından birisidir bu. O bölgenin geçmişteki durumunun anlaşılmasını sağlar. Kesinlikle doğru. Eledim. Fosil yakıtların oluşmasını sağlar. Günümüzdeki işte kömürdü, petroldü vesaire bunlar fosiller tarafından oluşturulmuş. B seçeneği de eledim. Nesli tükenmiş veya eski zamanlarda yaşamış canlılar hakkında bilgi vermez diyor. Verir deseydi bu da yine yararlarından biri olurdu. Doğru cevabım A seçeneği. Bir diğer sorum, yukarıda özellikleri verilen besin içeriği hangisidir diyor. Makarna, pilav, ekmek gibi besinlerde bol miktarda bulunur. Çocuklar direkt zaten burada karbonhidratları e, işaretlemen gerekiyor diye düşünüyorum. Yine karbonhidratlar yağlarla birlikte vücuda enerji sağlar. Kesinlikle doğru. Temel besin maddelerimizdendir. Bu da yine doğru. Cevabım A seçeneği. on dokuz numaralı sorumuz, toprağın oluşumunda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çocuklar bunlar arasında en büyüğü kayaç. Kayaçlar e, farklı etmenlerle parçalanıyor, kayalara dönüşüyor. Kayalar parçalanıyor, taşlara dönüşüyor. Taşlar çakıllara dönüşüyor. Çakıllar kuma dönüştükten sonra artık toprak oluşumu bu şekilde tamamlanıyor. Doğru cevabım A seçeneğidir.
yirmi numaralı sorumuz, yukarıda fosil oluşum sürecinde gerçekleşen olaylar karışık olarak verilmiştir. Buna göre fosillerin oluşumu hangisinde doğru olarak sıralanmıştır diyor. Bakalım hemen. Milyonlarca yıl sonra toprağın aşınmasıyla yeryüzüne çıktı. Canlı öldükten sonra yumuşak kısımları çürüdü. Sıkışma ve sertleşme sonucunda canlı kalıntısı taşlaştı. Kemiklerin üzeri çakıl ve çamurla örtüldü. Çocuklar önce canlı ölsün, değil mi? Daha sonra bu yumuşak kısımları çürüsün. Önce iki ile başlamam gerekiyor benim. Sonra ortada kemikler var. Kemiklerin üzeri çakıl ve çamurlarla örtülsün. Daha sonra sıkışma ve sertleşme sonucunda canlı kalıntısı taşlaşsın. Milyonlarca yıl sonra toprağın aşınmasıyla yeryüzüne çıksın. iki, dört, üç, bir şeklinde yapılan sıralama doğrudur. Cevabım C seçeneği. Yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda bir puan aldın. Yorumlar kısmında bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılıya giren bütün öğrencilerime başarılar.